ŞOK Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu'nun kalıcı transferi için Portekiz'in Benfica kulübü ile anlaşmaya vardı. Sarı lacivertliler, milli oyuncu ile dört yıllık sözleşmeye imza attı. dokuz numaralı formayı giyecek, Kerem Aktürkoğlu, Fenerbahçe'de dokuz numaralı formayı giyecek. Fenerbahçe'ye imza atan Kerem Aktürkoğlu'nun ilk açıklaması. Benfica'nın turu atlamasına neden olduktan sonra işler değişir diye düşünmedim desem yalan olur. Ancak hem taraftarımız hem yönetimimiz çok asil bir şekilde yapmam gerekeni yaptığımı dile getirdiler. Ben niye, Türkiye'nin en şerefli kulübüne geldiğim için mutluyum, dedim biliyor musunuz? Ben sözleşmeli olduğum her kulüp için son ana kadar yüzde yüzümü verdim, aksini hiç düşünmedim. Bu Benfica'dayken de böyleydi. Benfica Fenerbahçe maçları öncesinde transferim sonuçlanmadığı, Benfica beni göndermeyi kabul etmediği için ben Hakan Safi ve başkanımıza, oynayacağım, dedim. B E N F I C A turu geçince işler değişir dedim. Bana başkanımız, tabii ki oynayacaksın. Mukaveleli olduğun kulübe ne yapman gerekiyorsa onu yapacaksın, dedi. Sayın Hakan Safi de bana, elinden gelenin en iyisini yapacaksın. Böyle biri olmasan biz zaten seni bu kadar istemeyiz, dedi. Benim için aksini yapmam zaten düşünülemezdi. Ama maçta gol atıp Benfica'nın turu atlamasına neden olduktan sonra işler değişir diye düşünmedim desem yalan olur. Ancak hem taraftarımız hem yönetimimiz çok asil bir şekilde yapmam gerekeni yaptığımı dile getirdiler. Ve başkanımız hemen ertesi gün beni arayıp, biz seni istiyoruz ve alacağız. Sen yapman gerekeni yaptın, dediler, bu değerin karşılığını sahada vermek istiyorum. İşte bu şerefli davranışlar dünkü açıklamamın sebepleri. Yoksa kuru hamaset veya başkalarının zorlama yorumlarıyla diğer camialara hakaret gibi bir amacım yok, olamaz da. Ben Fenerbahçe kariyerimde sahada performansımla konuşmak istiyorum. Üstün bir çabayla saha dışı polemiklere çekilmek istendiğimin farkındayım. Ama dün de dediğim gibi bu şerefli camianın bana gösterdiği bu değerin karşılığını sahada vermek ve hak ettiği şampiyonlukta en büyük katkı verenlerden biri olmak tek hedefim.